Dur hadi bağlanak.
Nasıl izledim? Fotokopi. Fotokopi 2.
3. 3.
3.
6.
Altın açtım.
3 mü? Dur.
Kapat işte. Zor mu?
Backrooms.
He koyar. Benim kafamda zor anlamana gerek.
Kim gidecek hadi bakalım. Nereye gidiyorsun? Backrooms'a gideceğiz. Ben gideceğim. Çünkü ben çıktım bile.
Ne yaptın lan o? Unutmuştum.
Burada. Burada.
Hmm.
Aa. Geldim.
Ben yapsın.
Hoppala lan giremedim. Hayır. Köpek saldırısı. Veya. Ay abi.
Gerek yok.
Ben girdim.
Anam ve kursa geçtik.
Girdik. Bekle yanına geleyim. Çünkü ikimiz de ayrı yerlere geldik. Ben gördüm seni. Bir gel. Top oynamaya gidelim.
Ne?
Top yerini bulalım. Turan neredesin? Gel. En sona. Uğraşma. Sizi duydun mu?
Abi kaçma, ben seni bulamam.
Ayıyı görüyor musun?
Evet.
Renk değiştiriyor.
Hadi. Ben tarafa geçti mi?
Dur lan.
Tamam. Evet.
Burada niye boşluk var?
Evet. Ben geçince ne oldu?
Gel.
Ben önce geçeyim. Lan.
Ya yok gel. Nereye yürüyorsun?
Hadi nereye geçtim? Ben sana doğru gidiyorum.
Gel.
Ben de oraya gittim. Evet, oradan da kaldım. Bak.
Hadi bu tarafta. Neredesin?
Nerede ya o top?
Evet.
Tamam.
Kapatayım. Kapatayım, kapatayım. Lan neredesin?
Dur bekle, ben söyleyeceğim.
Heh.
Gel. Gel gel.
Ha. Orada değil.
Bak buradan buraya.
Sen Burada.
Ha top.
Burada. Top. Hadi.
Git lan. Top yap top. Düdük yap.
Ben bu tarafta mı gittim?
Açtım.
Bu tarafta mı gittim?
Gel gel.
Bu şeyi gördün mü?
Lan nereye gidiyorsun?
Ha, çıkmışım.
Dur lan. Al işte. Sen ne biçim çocuksun ya.
Kayıp mı? Neden diyorum?
Nereye girdin?
Boşlar da iyi oynuyor.
Bu backrooms değil ya. Git. Git dümdüz. Lan gene mi buraya? Git. Git şuraya.
Ben senin gittiğin yerleri görmüyorum.
Bazen benim oyna. Allah'ım ya Rabbim.
Ben bakayım.
Oyna.
Ben aha şey gördüm. Şimdi gördüm vallahi.
Ama seni bulamıyorum. Bekle orada. Çıkma dışarı.
Düşer miyim? Hı, neredesin? Fotoğraf çekeceğim dur.
Çekme.
Neden?
Ya gene mi aynı yer? Hep ping pong backroom. Gene mi backroom? Aa, şurada bir yer var. Gel maç yapak. Mavi mi sensin? Tamam, kırmızı da benim. Vurdum.
Ben
Hayır. Hoppa.
Neden?
Gel gel bak çok güzel. Kafa kendi kaleme atacağım öyle. Hayır. Bak şimdi nasıl kafa atacağım.
Kafana kalmışsın.
Hoppa.
Benim kalemi giyebilir misin?
Vur vur vur. Gol.
Benim kalemi giyebilir misin?
Yuhuu.
Kalemi giyebilir miyim?
Yuhuu. Lan gol yiyeceğim.
Kalemdeyim lan ben. Bu kırmızı. Kırmızı olsun. Bu kırmızıyım.
Tamam, ben de maviyim.
Çünkü ben üçüm sen.
Yeniliyorum.
Evet.
Neyse ben diğerlerden oynarım.
Hadi.
3-2. Hoppa bay bay. Gol lan hadi. Yine gol. İki kendi kaleme attım. Gol atamıyor.
Top nerede? Top nerede? Top nerede? Top nerede?
Gene girdi gol. Topu havaya attım.
Bak ne zaman gol atacağız?
Lan hayır. Atayım kendime. Dur atayım. Elleme bir topu. Top bir yerine bana vurma. Lan hayır. Geliyor. Şu anda beni yeniyor. Ay yeniliyorum ben. Gel. Gel ya çıkak.
Ben çay içiyorum.
Ay köyüne geri dönelim.
Babam da ben çay içiyorum. Tamam. Siz içmiyorsunuz. Tamam.
Bağlantıyı ne? Nereye gidelim?
Hiçbir ben.
Tamam.
Ver ya ver. Bıktım artık. Ben ayı oyundan sevmiyorum.
Çık geri gir.
Artık ben bunu sevmiyorum.
Çık geri gir.
Bakın karpuz yap, karpuz yap. Ben bunu sevmiyorum.
Al. Hani? Lan.
Göreceğiz.
Görüyor musun beni?
Görüyorum.
Gel. Çöle gidelim.
Hayır, dur.
Nereye gidelim?
Ben yukarı kaçsın.
Tamam.
Lan duman. Duman sen de.
Gel. Şeyi de göstererek malzemeleri.
Oh, hayır. Hayır kurtarayım.
Hayır.
Evet.
Tamam gel.
Bir şey açıyorsun.
Para kurtar yapma yakala.
Hayır kurtarayım ben bunu.
Gel. Cam lazım bana. Ben lapboz yapıyorum. Gelme.
Bak bak. Para elimde ya. Para elimde ya.
Evet.
Ay dur ben devam ettim. Bir daha yapayım mı? Tamam.
Karıştı ya. Kafam gitti.
Ben kurtardım bir tane. Evet. Sen ben sana da kurtardım.
Bana cam lazım cam. Şeyleri alak bizi çıkartmaları.
Evet. Ben para da yapacağım parayı. Ben son. Ben şunu almaya geldim, şey almaya geldim.
Hangi kurtar?
O şeye bakalım. Büyük şey. O da öldürdüm. Ben de seni öldürdüm. Aynen ben öldüm.
Bekle izleme izleme. İzleme. Öyle kal. Bekle. Öyle kal.
Bizden bir tane daha var.
Oğlum ben de kurtardım. Ben de bu tamam.
12 dakikadır kayıttayız. Şarjı bitecek telefonun.
Peki sizin bitecek mi?
Yok. Yok, bekle öyle. Ha, doğdum. Ben de öleceğim şimdi. Alacağım.
Tamam. Bunu da kimi kurtarmışlar? Bana seninkini ben kurtardım.
Tamam, bir çıkayım. Bir şey yapacağım ben. Can alacağım.
Ama
Bak bende bunun anahtarı var çünkü. Bende senin anahtarı var.
bu ne? Abi çıktı.
Hoppa.
Ben dedim ki abi seni
Dur
hayır benim.
Bak.
Benim bu kadar geldi. Aslında kurtardım. Buradaki bir şey mi?
Gel çöle gidelim.
Ben de evet çıktık. Çıktım ben. Hadi yap. Heh, sonunda çıktık ha. Değil mi?
Çöl.
Şey, nasıl yapacağız?
Çık geri gir.
Çıktım. Girdim. Ama
Bütün bizi çıkartmaları alalım.
evet, bütün para. Ben de para. Oha!
Tamam git.
Ay kurtaracağım ben. Bayağı şey.
Benim de param çok.
Nerede?
50'lik kutu açın kurtarırız.
Ama benim param sana gelmiyor muydu? Biliyordum.
Aa, bana bu çıktı.
Ben havayı
Wow, havalı gözük.
Ne çıkacak acaba?
Ben açayım, ben sizin olur.
Ben de
İlk sen. Bu mu yani?
evet, ay.
Güzel çıktı.
Ha. Ya.
Al.
Aa, ben nerede? Bu para
Dur ya, ben gökkuşağı sizi çıkaracağım.
açık değil mi? Kapalı mı? Ay, hadi şey ayağı. Şey, bu şey ayası var ya. Bunun şeyi. Panda.
Panda yok ya, şu mu?
Hı. Yok.
He şu. Ben de açayım. Ben de açayım. Ayım. Heh, ah hadi bastım.
Ah. Ben kozmik ayı mı alsam?
Ben de aynıyım.
Kozmik ayı mı alayım? Gel çöle gidelim. Benim gözüm ne oldu?
Ben de aynıyım. İyi ki de evet demiş.
Ben de ben varım.
Evet. Sen
Sen reklam girecek. Ben de ilk defa.
Tamam.
Gizli çıkartmalar.
Nasıl?
Ben arkama niye bindin?
E,
Yuhuu.
Yuh. Bana bak.
Ne?
Bana bak. Ev.
Ne yapıyorsun?
Üf. Ne yapıyorsun? Tamam. Hadi hadi hadi. Hadi.
Tamam.
Can altında.
Hoppa.
Ben de
Lan neredeydi lan o gizli çıkartma? Şurada mıydı?
Burada mı? Ben para topluyorum.
Ben gizli çıkartma alıyorum.
Ben para topluyorum.
Buraya gizli çıkartma almak için geldik.
Ayı kurtarmak için. Ayı daha değil. Ayı kurtardığımızda para versin.
17 dakikadır kayıttayız.
Para kaldı mı?
Sadece neresi kaldı? Şu.
Ben ayı kurtarayım. Ne para? Ayı kurtarmaya büyük vardı.
Bu sesi hiç sevmiyorum.
Ben seviyorum.
Şimdi nereye gidiyorum? Gördüm.
Ben motora geçeyim. Ben de Ben seni çekeyim.
Duran şimdi koca eve gideceğiz.
Evet. Şöyle. Köyün ayısı.
Çok ayısı mı?
Evet.
O ne alaka?
Ayı var ya. Bu kurtaracağız onu. Kurtarak ya.
Bakın babanız neyle gelecek?
Geliyor.
Yok.
Evet.
Birazcık.
Merdiveni de açayım.
İşte açık. Ya unuttu ya abi. Mutfağa Ben de mum çıksın.
Kaç dakika? 18 dakika olmuş.
Ne yapıyorsun?
Şu anda hala video yapıyorum. Başımda ayran geliyor. Neredesin? İn oradan aşağı.
Hayır. O kadar.
Wee-hoo. Wow. Wee.
Hayır, nereye kaçtın?
Benim arabam sarı.
Hı?
Sen de çıkarayım sana araba.
Çıkart.
Bekle geliyorum. Of. Çok hızlı geliyor.
Kurtardın değil mi? Nasıl çıktı?
Gel seni arabama bindireyim. Bekle orada. Orada bekle.
Tamam.
Gel. Gel para toplamaya gerek yok.
Tamam. Şimdi
Gel bak gel.
ama yine. Bunlar kaçtı. Ben
Azıcık yüzek ya. Tura. Bak şimdi nasıl uçacağız. Tura. Şş, bak şimdi. Wow.
Abi ben düştüm ha. Lan dur. Lan dur. Niye yeme? Lan kayış.
Sana da çıkartayım.
Çıkart. Kayış yapacağız ama.
Gel.
Ne? Kayış yapacağız.
Şey gel. Şuraya. Dur seni alayım çıkarayım. Ha bekle orada. Geliyorum. Sen kırmızı çıkarırsın. Ben de hep sarı çıkarırım.
Neden?
Wow.
Neden? Sen çıkartıyorsun bana.
Tam geliyorum.
Şimdi en
Şimdi basacağım.
Arabayı da
Gel.
Nerede?
Çıkmıyor dur.
Kırmızı çıksın bana ne?
Dur.
Benim motorum değil mi?
Ama sen bin gel.
Ne yapıyorsun?
Bekle orada.
Hadi.